seviyorum ki. <laughs> evet sizin gibi bir öğretmen. Hakan. Hakan. <laughs> Neye benziyor? bebek etmiş. <laughs> Saçmalama. Hayır. Başka tahmini olan diyorum var mı? ki, Erdem, ben diyorum ben ki bir bence olsun. bir ok <laughs> yarışması. Hiç, ben mi? Mi? Ben ben. Ben. hiç ben ben gelemedim. Hiç ben Hiç sevmedim. Hiç sevmedim. Merak ediyor musun? Evet. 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 Hakan tadını beğendin mi? Evet. İlk defa mı yiyorsun? Evet. Beğendin mi? Evet. Evet bay. Ne o yediğin ismi? <laughs> ne diyor arkadaşın ismi? Ne diyor? Vur <laughs> <laughs> ben ben ben. Söyle. Arkadaşım öğretmen Arkadaşım e, hamur gire diyor ki vır vır <laughs> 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 <bırcek>. Efendim? <laughs> Tamam yemiyorsan yanında durabilir. Adam Ne oldu? Ben bunu yiyemeyeceğim. Neden? Ben Tadını beğenmedin. Yemiştim ama Bunun başka bir şey oldu. Yapamış bir şey Çok teşekkür ederim. Beni de evet. Hakan Bey? <laughs> evet, gaza da Hakan Hayır gaza bas <laughs> <laughs>